Köy yollarımızı harap etti yağmur. Çünkü yolun en büyük düşmanı, asfaltın en büyük düşmanı su. Bakın rakamlar önümde. Biz afaki hiçbir zaman konuşmadık. Belgeli konuştuk, dayanaklı konuştuk. Değerli basın mensupları, son 6 ayda metrekareye Şanlıurfa'da düşen yağmur 443 kilogram metrekareye, hamdolsun iyi yağdı. Bir önceki yıl bir yılda yağan yağmur ise meteorolojiden aldığımız bilgi 342 kilogram. Yani normalin 6 ayda derhal 10 katı oluyor. 6 ayda 443, yılda 342. Sayın Başkanım, çarparsan 10 katı kadar falan yağmur aldık. Bundan dolayı köy yollarımızın çoğu perişan oldu. Bunun için ilk günden itibaren hazırlık yaptık. Allah fırsat verir vermez havalar yumuşar yumuşamaz alana çıkalım dedik. Kendi araç parkımızın yanında araç kiralama ihalesi yaptık. Ve bu araçların bir kısmı bir müddettir alanda çalışıyordu. Bugün burada da topluca bir sezon açılışı yapalım. Örnek yaptığımız birkaç köy yoluna, beton köy yoluna sizleri götürelim, gösterelim. Hem çalışanlarımızın marifetlerini sizlere gösterip teşekkür edelim. Hem köylümüze moral verelim. Hem de yeni bir sinerji oluşturalım dedik. Sizler de bizleri yalnız bırakmadınız. Allah razı olsun. Şimdi bakın etrafımızda hepsi bu değil araçlarımızın. Okuyorum. Tam 32 adet kepçe ile alandayız. 28 adet silindir, 26 adet greyder, 6 adet dozer, 16 adet arazöz, 6 adet asfalt yama aracı, 3 adet asfalt tankeri, 4 adet distribütör, 4 adet çekici, 85 adet kamyonumuz köylümüzün, Urfalı'nın hizmetinde.
Değerli Şanlıurfalı hemşehrilerimiz, AK Parti Genel Başkanı
Doğru bütün ekibimizle birlikte ben yol alıyor. Çok teşekkür ediyorum. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ile birlikte Şanlıurfa'ya hizmet etmeye devam ediyor. 210 araçlık filomuzla.